İle en çok hangi balık avlanmıştır? A. Palamut, B. Çaça, C. Sardalya, D. Hamsi.
Bir açıklamada bulunabilir miyim? Dün e, buraya İstanbul'a bizi kayınpederim bıraktı. Az önce de söylemiştim. Çok eski. Balıkçı Aydın denildiğinde Şile'den Gebze'ye, Kocaeli bölgesi. Şakasına gırgırına beni yaz dedi. Sen ne bileceksin dedim. Böyle bir tesadüf olamaz. Şu an kendisi şu saat itibariyle palamut satıyor. Şu an. Herhalde diyorum ben bunu bilemezsem Gebze'ye dönmeyeceğiz. <laughs> Yani şu an palamut satıyor adam. Ve böyle bir şey söyledi. Ben de şakayla karışık hadi be dedim.
Ben de gelmeden önce biraz haberlere baktım. Gerçekten bu yıl korkunç güzel bir bereket var maşallah.
Çok yedik.
Ee, hamsi, palamut e, acayip bir şekilde fazla.
Çok yedik. iki bin yirmi üç. Aa, geçen yıl. Tamam.
Ama geçen yıl
En çok. Şimdi şöyle bir şey yürüteceğim.
hangisi diye soruyor soru.
Palamut bir sene olur bir sene olmaz. Bunu ben kayınpederimden öğrendim bu net. Geçen sene hiç yoktu. Tabii hiç yoktu. Ondan önceki sene çoktu. Biz ona yardım etmeye yetiştiremedik. İşten çıkışta yanına gidiyorduk. Bu sene çok fazla. iki bin yirmi üç yılında kesinlikle ve kesinlikle eminim ki palamut değil.
Değil.
Palamut değil. Çaça, çaça biz istavritin ee, küçüğüne deriz. O çok yüksek ihtimal hamsidir. Ama ve lakin dedim ya, yani bu soruyu bilemeyip kayınpedere alay konusu olma var. Yemin ediyorum adam dedi. Dedi beni yaz dedi. <laughs> Ya baba sen ne bileceksin dedim.
Ama yazsaydı da zaten arayamazdı ki, kullandık jokerini.
Ya yok hani şaka gırgır böyle bir mevzu oldu.
Hmm.
Hani içimden yüzüne diyemedim de ya sen balıktan başka kırk beş senedir balık satıyorsun. Balık sorusu mu çık dedim yani, balık sorusu mu çıkacak orada dedim. Vallahi dedim ya. Şuraya bak. Adam okumuş. Palamut değil. Çok netim. Palamut bir sene olur, bir sene olmaz. Geçen sene olmadı. Geçen sene benim kayınpederim palamut.
Onu hatırlıyorum net diyorsun.
Net. Bir sene olur, bir sene olur. iki bin yirmi ikide değil.
Peki çaça olabilir mi?
Çaça da değil. Çaça her yerde her sene aynı oran şeyde çıkıyor istavrit.
Sardalya.
Sardalya ile hamsi ikisinden birisi. Yüzde yüz ben buna eminim.
Peki.
Bu sardalya ya da hamsi ama büyük ihtimalle hamsidir. Sardalya insanların çok fazla önem verdiği bir balık değil. Gelibolu'da meşhur sadece.
Hmm.
Gelibolu sardalya der Ata Demirer. Gelibolu sardalya. Ahmet'i de çağıralım. Gelibolu'da meşhur. Hamsi büyük bir kültürdür Türkiye'de. Ee, Şimdi ben bu, bu jokerler bana bu soruda sanırım yardımcı olacak.
Bu iki joker aslında ikisini birden çok emin değilsin. İkisini birden kullanman durumunda zaten doğal olarak bu sorunun üzerinden atlayabilirsin.
Oktay Bey öyle yapacağım herhalde.
Öyle mi?
Öyle yapacağım.
Bu durumda önce
İkisini bir kere çıkartacağız buradan.
evet.
İkisini çıkartalım.
Önce yüzde elli jokerimizi kullanmak istiyoruz diyorsun.
Evet, son kararım.
Yüzde, yüzde elli cevap jokerimizi kullanıyoruz. Bu durumda iki şık eleniyor. A.
Ama nasıl, ama, ama nasıl olur?
Palamut, D. Hamsi kaldı. Şimdi çift cevap jokerinde var. İstersen bunu kullanarak, istersen direkt cevap verebilirsin. Fark etmez.
Palamut değil, kesinlikle. Yine iddialı konuştum. Hala iddialıyım. Palamut değil. Geçen sene palamut olmadı. Benim kayınpederim de az çıktı ve pahalı diye satmadı. Boş geçti o sezonu. Bu sene çok bol. Seneye yine olmayacak. Böyle devam ediyor yıllardır. Benim de e, on üç yıllık kayınpederim ve gerçekten biraz ben kendim de Edirne Enezliyim. Balık bizde şeydir yani balıkçılık meşhurdur. Ama bizim kıyılarımızda asla palamut ve hamsi olmaz. Bizde çupra, levrek, yılan balığı meşhurdur, bizim sembolümüzdür. D hamsi diyeceğim.
Jokeri kullanmayacağım.
Joker'i abi bir dakika ya, zaten benim elimin cebimde değil mi?
Cebinde. İstersen jokeri kullanıp çift cevap jokeriyle bu sorunun üzerinden atlayabilirsin. Hiç riske girmeden.
Şey girmeden. Kullanalım.
Peki.
Kullanalım. Bu soruyu atlayalım.
Çift cevap jokerimizi kullanmak istedik ve ilk cevabını alalım.
D hamsi son kararım. Biliyorum. Hiç kullanmadan da hamsi olduğunu söylemiştim. Geçen sene hamsi bol çıktı ama palamut asla değildi. Çaça hiç olamazdı.
Ama ama tabii çok sürüncemede kaldı. Yani çok da emin olamadın.
Bulamadım.
Acaba mı dedin? Birinci jokeri kullandıktan sonra ikinci jokerde de
Palamut kalınca orada ben bir gittim geldim.
aynı şey oldu aslında. Bir şey değişmedi.
Bir şey değişmedi.
Yani bir şey değişmedi.
Ne varsa kullandık.
Bu durumda yüz bin lirayı koyduk cebimize. Yani yarısı Hande Hanım'ın, yarısı senin. Öyle mi anlaşmıştınız?
Ha, yüz bin lira koyduk mu cebe?
Evet, cepte.
Ne yapalım?
Cepte. En kötü ihtimalle yüz bin lirayla eve gideriz. Ama tabii ki iki yüz bin lira değerindeki soruyu göreceğiz. Ve soru geliyor.
Görelim. Görelim, belki bildiğimiz yerden çıkar.
Hangisi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi yediden itibaren günümüze dek dolaşıma çıkarılmış Türkiye Cumhuriyeti banknotlarının arka veya ön yüzlerinde tasvir edilmiş mimari yapılardan değildir? A. Kız Kulesi, B. Efes Antik Kenti, C. Safranbolu Evleri, D. İshak Paşa Sarayı.
Hangisi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi yediden itibaren günümüze dek dolaşıma çıkartılmış Türkiye Cumhuriyeti banknotlarının arka veya ön yüzlerinde tasvir edilmiş mimari yapılardan değildir? Kız Kulesi kullanıldı. Eminim.
Efes Antik Kenti var mıydı? Hatırlıyor musun?
Yakın tarihte kullanıldı diye biliyorum. Eğer beni hafızam yanıltmıyorsa yakın, yani bu doksanlı yıllarda olabilir. Şu an emin değilim. Ya önde ya arkada kullanıldı ya da şu anda mı kullanılmakta? Paraları hatırlayamadım.
Safranbolu Evleri,
Safranbolu evleri sanki kullanılmadı.
İshak Paşa Sarayı.
İshak Paşa Sarayı'nı açıkçası burada net olayım. Hiç yalana dolana gerek yok. Ee, <laughs> gözümde hiç canlanmadı şu an.
Bilmiyorum diyorsun.
Hiç canlanmadı. Safranbolu evleri ya da İshak Paşa Sarayı olabilir. Yani büyük bir stres. Yüzün yanında bir yüz daha güzel para. Hazır elimde yüz bin duruyorken bunun ellisini yan tarafa bırakmak, bu sefer diyorum bana elli bin kalmayacak.
Kalmayacak.
elli bin zaten benim aklım gidecek çarşı pazar harcayacak.
Evet.
O net yani.
Yani sen kendi paran için düşünüyorsun şu anda.
Tabii ben kendi paramı düşünüyorum.
Öyle mi?
E, iki yüz alsam yüzünü alacak, yüz bana kalacak. Gene bana çok faydası olmuyor yani. Hani, ama iki şık arasında gidip geldim. Yanılmıyorsam Kız Kulesi kullanıldı diye hatırlıyorum. Gözümde canlanıyor sanki eski paralarda. Efes Antik Kenti.
Bunlardan bir tanesi kullanılmadı.
Bir de paradan geldi. Para. Karşımda paralar. Soru para. Bugün aklıma gelmeyecek her şey oldu.
Cebimdeki para giden para diyorsun.
Kayın, kayınpederle dalga geçtik. Balıkları, balıklarda muallakta kaldık. Yani hiç şu an çok ters köşe oldum.
Hiç fena durumda değil canım. İyi tarafından bak.
Yani
Yani yüz bin liramız var.
çok da para için gelmedim açıkçası.
Yani yüz bin liramız var. En kötü ihtimalle böyle bir riske girmen durumunda elli bin lirayla gidersin.
Oktay Bey ben yüz bin alayım ya.
Öyle mi?
Bilmediğim bir soru. Yani şu anda yüzde elli şansım yok.
Hiç riske girmeyeyim diyorsun. Ben paşa paşa paramı alayım gideyim diyorsun.
yüz bin lira. Adam olana güzel para. Hiç yoktan.
Tabii.
Şimdi bugün günlerden pazar. Gebze'de olsaydım ben bir ton para harcadım. Buraya geldik para kazandık şimdi yani. iki bin üç bin bir kere banka gidecekti. Yani biz Trakyalıyız ya şimdi. Çok ayrıntıya girmeyeyim.
Anladım.
iki bin üç bin gidecekti zaten. O garanti banko.
Zaten gider.
Eşit e,
Minimum giderdi. Ne diyorsun?
iki bin üç bin yerine yüz bin bayağı güzel para. Yalan yok. Bu ışık. İki tanesi bir kere bende şu an hiç yok. Sıfırım yani. Bomboşum bu konuda hiç, hiç yok. bin dokuz yüz yirmi yedi diyor bir de Oktay Bey. Yani bin dokuz yüz yirmi yedi. bin dokuz yüz yirmi yediden bu yana kim bilir neler kullanılmıştır ama hangisi kullanılmamış?
yirmi yediden bu yana.
Bir tanesi hiç kullanılmamış. Ben yüz bin alayım ya.
Öyle mi?
Alayım çekileyim.
Son karar mı?
Son karar.
Ne bu? Peki ne derdin? Cevap verseydin ne derdin?
Safranbolu evleri.
Lan mal. Niye demedin?
Eyvah, evde sopa yedik. Vallahi.
iki yüz bin lirayla gidecektin. Hande Hanım ne dersiniz?
Evet.
En son söylediği kelimeyi söylerim.
Evde şimdi evde ya temiz, ya günlerce bulaşık yıkayacağız ya çamaşır.
<laughs> Evde sopayı yiyecek.
İşten gel, o yorgunlukla gitsin bulaşık yıka.
Yok yok, iyi tarafından bakalım.
Tam
Evet, şaka bir yana buradaki ambiyans çok güzel. Yani buraya geldik, buraya kadar.
Teşekkür ederiz.
Her şey için biz teşekkür ederiz.
güzeldi.
Biz teşekkür ederiz, ayaklarınıza sağlık.
Gerçekten e, kanalda şu ana kadar bizimle ilgilenen ekip arkadaşlar olsun.
Renk kattınız. Teşekkür ederim.
Her şey muazzamdı. Sizi dediğim gibi daha önceden e, bir defa uzaktan, bir defa birebir mutlu olduk.
Tanışmışız zaten. Teşekkür ederim.
Yeter yüz bin.
Yeter.
Yani ben hiçbir zaman çok bilgili insan olduğumu zaten hiç e, ifade, hiçbir yerde ifade etmedim, etmem.
Güle güle harcayın. Burada sadece bilgi değil, biraz mantık, biraz da şans çalıştığı için.
Evet, evet, evet.
Ama bence doğru karar verdin.
Öksürük için izin alacak anasını satayım.
Güzel. Risk almaya gerek yok.
Bence de.
ellinin yanında bir elli daha iyidir.